Eski ismi Çil Aş. 40 değirmen. 40 değirmen bir kaynağın suyunda aynı anda 7-24 saat çalışmış, birinin suyu da birine girmemiş. Hepsinin suyu ayrı gelmiş, ayrı çıkmış. Bu 40 değirmen Urartular zamanında, bundan 2800 yıl, 3000 yıl öncesine dayanan bir tarihi var. Gerçekten çok değerli bir tarih, çok değerli bir kültür maalesef yok edildi. Değirmenlere gelen su Van'a, şehire içme suyu olarak götürüldü. Değirmenlerin suyu kesildi. Yüzlerce insanın ekmeği, rızkı kesildi. Gerçekten bu tarih, bu kültür devlet eliyle, insan eliyle yok edildi. 40 değirmen. Demek ki o tarihlerde bu bölgede o kadar insan yaşamış ki 40 değirmene ihtiyaç duyulmuş. Daha sonra 27 tane değirmen bizim çocukluğumuzda, bizim hatırladığımız, gördüğümüz 27 değirmen aynı anda çalışıyordu ve burası harman mevsimi başlar başlamaz büyük bir insan kalabalığı, insan yoğunluğu, hatta günlerce değirmen nöbetini bekleyenler olurdu. Erciş'ten, Muradiye'den, Özalp'tan, Saray'dan, Gevaş'tan, Van merkezden, Timar bölgesi olduğu gibi buraya gelirlerdi. Gürpınar bölgesi hepsi, inanır mısınız 4-5 ay buradaki yoğunluk Gürpınar merkezdeki yoğunluktan daha fazlaydı. O zamanlar gerçekten hem kaliteli un, %100 kepekli un çıkarma açısından, sağlıklı un çıkarma açısından hem de o zamanlar elektrikli değirmenler de fazla yoktu. Bu değirmenlerimiz çok büyük rağbet görüyordu. İnsanlar buraya çok uzak yerlerden geliyorlardı. Hayvanla daha önceleri. Ondan sonra traktörler, kamyonlar çoğaldıktan sonra bu sefer arabalarla, traktörlerle gelirlerdi.
Gördüğünüz bina yapı olarak eskiden de vardı. Fakat daha harap bir haldeydi. Aynı orijinalliğini koruyarak bu tarihi, bu kültürü yaşatmak açısından, bu değeri gerçekten yaşatmak açısından doğallığını koruyarak bunu yaptık ve şimdi tek çalışır ayakta olan değirmen bizim bu değirmenimiz. Bu değirmenimiz de su olsa inanın yıl 12 ay çalışır. Ona da su yok. Arada bir ancak su getirip böyle gerçekten doktorların insanlarımıza kepekli ekmek yemen lazım. Eğer su değirmenindeki unu sen ekmek yapıp yersen sağlıklı olursun dedikleri insanlarımız geliyor. O insanlarımız gerçekten hem o insanlarımıza sağlık açısından yardımcı olmak, hem bu kültürü yaşatmak, bu amaçla biz bu değirmeni yaptık ve bunu koruyacağımıza da söz veriyoruz. Var olduğumuz sürece bu değirmen de var olacak inşallah. Devletten istediğimiz, devletten talebimiz Van Büyükşehir Belediyesi, Devlet Su İşleri Bölge Müdürlüğü gelsinler, görsünler, buna bir çözüm bulsunlar. İnanın çözümsüz değil, çözümü vardır ve insanlarımızın daha sağlıklı bir ekmek yemelerini sağlamak açısından, bu kültürü, bu tarihi yaşatmak açısından sorumlulukları çok büyüktür. Ben o sorumluları bu görevi yapmaya davet ediyorum. Devlet Su İşleri, Van Büyükşehir Belediyesi bu suyu Van'a içme suyu olarak götürdüler. Bundan önceki röportajlarımda da dile getirdim birkaç sefer. İnanın devletin asli görevi bu tarihi, bu kültürü yaşatmak. İnsanların asli görevi tarihini, kültürünü yaşatmaktır. 27 tane değirmeni yok ettiler. Suyu kestiler, büyük borularla, şebekeyle Van'a götürdüler. Fakat ben bu tarihi, bu kültürü yaşatmak babında insani sorumluluğum, insani görevim olarak ben ve kardeşim Abdülhakim Değirmen ustası. Bakın bugün de burada İstanbul'da çalışıyor. Kendisi gelmiş değirmeni tamir ediyor gene de. O sıkıntılarla bu kültürü yaşatmak açısından her türlü fedakarlığı yapmaya da hazırız. Devlet burayı bir de sit alanı ilan etmiş. Kimse dokunamaz. Değirmen amacı dışında kimse kullanamaz deniliyor ama değirmen amacıyla da kullanılmaya fırsat vermiyorlar, şans vermiyorlar. O kadar insanın ekmeğini, rızkını kestiler. Birçok yerde kanalizasyonları arıtıyorlar. Birçok yerde göletlerden su arıtılıp şehire veriliyor. Denizlerden su arıtılıp şehirlere veriliyor. Bu su değirmenlerden çıktıktan sonra tekrar arıtılıp şehre verilebilir. Yalnız değirmenler değil. Tarihte insan eliyle açılan en uzun sulama kanalı, 51 kilometre uzunluğundaki ilk sulama kanalı. Tarihte insan eliyle açılan ilk uzun sulama kanalı Şamran kanalı. O Şamran kanalını da yok ettiler. Urartu kralı Menua 2800 yıl önce bu değirmenlerden, 40 değirmenden çıkan suyu birleştirmiş, tek kanalla Van'a hem içme suyuna hem tarıma gitmiştir. Bu Şamran kanalıyla 5000 hektarlık alan tarıma kullanılmıştır. İnanır mısınız? İnsan baktığı zaman insanın yüreği acıyor. Bu tarihi, bu kültürün yok olmasını kesinlikle ben kabullenemiyorum. Urartu mimarisinin şaheserlerinden olan Şamran kanalı. Onu bile yok ettiler. Anadolu ve Urartu mimarisinin bir şaheseri Şamran kanalı. O kadar değerli bir tarihi, o kadar değerli bir kültürü olan bu eserleri devlet eliyle yok edildi. Aslında devletin asli görevi bu tarihi, bu kültürü yaşatmak. İnsanların asli görevi bu tarihi, bu kültürü yaşatmak. Atalarımızdan miras aldığımızı kendi torunlarımıza, kendi gelecekteki neslimize bunları atalarımızdan aldığımız gibi aktarmak. Bu bizim sorumluluğumuz, bu bizim görevimiz.